Ay tren istasyonundayım gene. Gene başka bir köydeyim. Buraları boyamış ama ne kadar güzel olmuş. Harika. O karşıdaki ev sanki ev gibi yapmışlar. Evet. Ne kadar güzel şey yapmışlar. Dekor olarak çok güzel dizayn yapmışlar buraya. Hoşuma gitti evler, şeyler. Aa, hoşuma gitti burası. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün de gene gezmelere çıktım. Dolaşıyoruz öyle. Havayı güzel bulunca dolaşıyoruz. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki de benim kanalıma baktığınız için size çok teşekkür ederim. Böyle İsviçre'nin tren şeylerine bakıyorum. Yakın köylere gidiyoruz. Burası ne? Dekorasyon şeysi, mağazasıymış burada. Evet, güzel. Sen yürü, ben dekorasyon mağazası değil mi burası? Aa şey, yaşam çiçeği değil mi bu? Evet, bundan benim şey. Bunlar gidiyor mu? Ben böyle yavaş yavaş çekiyorum. Kendimce bir şeyler yapıyorum. Buradan merkeze gidiyoruz değil mi Esra'cığım? Ha, güzel.
Şuradan bir yerden sağ yapacağız da.
Ha, ileriden. İleriden gördüm. Adam geçiyor, adam gidiyor oradan.
Hı hı, oradan.
Böyle çekeyim. Haftaya dedin kar gelecek, soğuk hava gelecek. Bu çiçekler, ağaçlar, meyveler ne olacak ya? Her tarafı açmış. Aynı Türkiye'deki gibi. Sonra da bir don vurur, bitti. Bu sene de meyve kıtlığı var, sebze kıtlığı olacak.
Hı? Oyun parkı.
Ben de Mayıs. Aa, çocukların oyun parkı mı? Dur göstereyim. Buradan gidiyoruz herhalde.
Hı hı.
Çocukların oyun parkı.
Evet. Piknik yapanları da var. Güzel bir şey. Aferin çocuğum bak. Çöplerini oraya atıyor. Bravo. Biz Türkler böyle. Toplamış orada Türk bayanlar. Burada çok Türk var. Ama ben tanımıyorum. Buraları tanımıyorum pek. Her yerde dere var arkadaşlar. Şuralara insan basmaya kıyamıyor. Şuranın derenin suyun akışına baksanız. Her taraf böyle kendince ağaçlar. Çocuklar oynuyor onun oyun parkında. Veya da çocuklarmış. Baya büyük bizim Sur'unki de büyük Esra. He, ben gittim Almila'la. Çocukların oynama yerleri. Güzelce. Su oradan akıyor. Burada oturacak yerler var. Evet, şu evin bahçesinde de bahçeyi çekemedim. Çok da güzel duruyor orası. İnsanlar hep dışarıda olanları, işi gücü olanlar, kahvelere gidenler. Ne güzel de şey yapmışlar. Bakın. İnşaattan pislik gelmesin diye. İnşaattan pislik gelmesin diye. Şurada şeyler var. Burası Esra herhalde buranın en eski evlerini yapmışlar buraya.
Orası istasyon anne.
Burası
Evet. Eski istasyon.
eski istasyon.
Bizim Sur da öyleydi.
He.
Eski Bahnhoflar. Eskiden öyle Fahrwangen'daki de öyleydi değil miydi? Evet.
Evet.
Rampası vardı, arkada bir yeri vardı.
Ee, şimdi otobüs durağı yapın.
Trenin durduğu yer işte.
Evet, ben de şimdi düşündüm acaba ne burası? İlkten çektim. Döndük gene eve gidiyoruz.
Böyle çeke çeke gideyim. Ama ne kadar güzel boyamışlar. Hiçbir şey yok. Çocuklar buna göre çok güzel mimarım yapmışlar. Buranın gölü ne ara be? Ama şu şurası çok şey. Evet, zamanındaki. Şurayı da çekeyim, sen çık. Şu çiçekleri yapmışlar. Çok hoşuma gitti boyaması. Bizim de surdaki yeri yapmışlar böyle. Hem çimene şeye çıkıyorsun. Güzelce ne bir değişiklik. Evet. Böyle tren gezilerini de severim arkadaşlar. Severim tren. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Canlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Buradan merdivenden yukarı çıkacağız. Oradan da çıkılıyor şeyle gidenler. Biz buradan şeyden çıkıyorum. Evet. Tren bekliyoruz şimdi. Tren tarafından ben buradaki evleri de görmemiştim. Trenle gezmeye hiç gitmeyen bir insanım. Hep arabayla gitmişiz. Bu köydeki şeyleri bile bilmiyorum. Yürüme bile gidersin bizim oraya da. Yürümüyoruz. Ee, biz oradan arabayla geçiyoruz ara sıra. Bazen. Evler yukarılarda. Evet, hepsi. Arkadaşlar bugünlük böyle olsun. Beni bağışlayın. Yorulduk artık bir o yana bu yana. Burada da yorucu oluyor. Trenle gezmek bile yorucu.
Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Her nereden seyrediyorsanız selamlar olsun. Kanalımda her zaman elimden geldiği kadar güzelce çekmeye çalışıyorum. Dikkatli konuşmaya çalışıyorum. Kusur ettiysem affola. Hepinize hayırlı günleriniz olur inşallah. Allah'a emanet olun. İzin başlasın. Kaynım getiriyor. Elveda evim, elveda İsviçre'm şimdilik. Bir daha kısmet ya kısmet. Evlerimiz. Tamam.
Tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Sigara içiyoruz.
Şey yapsın.
Daha zaman var. Biz arabada içiyoruz. Arabada
Arabada duman altı oluruz.
Arkadaşlar. Veya tatilden sonra şimdi havaalanındayız. Zürih havaalanındayız. Bavullarımızı verdik. Uçağımızı bekliyoruz. Allah'ın izniyle gideceğiz.
Özleyeceğim seni de.
Arkadaş,
Ben de özleyeceğim seni.
kulemiz şeyimiz buradan böyle. Bizimkiler. Çocuklar orada gidiyorlar kenar. Çocuk. Çocuk parkı var ileride. Çok da güzel.
on dokuzuncu aya geldim. Yani onuncu ayın sonu.
Hadi hayırlısı. Yolculuk başladı. Evet arkadaşlar, bahçemin son hali. hali. Beş aydan sonra geldim. Maydanozlarım şey yapmış, orman olmuş. Bunları koparmam gerekiyor. Bunlar İsviçre'den gelen tohumlarım demiştim zaten ki görümcem getirmişti bunları bana, tohumlarını. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu da benim kızım almıştı bana. Bu çiçeğim de böyle dökülmüş. Lahanalarımın, bahçemin hali. Daha temizlik yapamadım. Önce evimi temizleyeyim. Lahanalar hepsi çiçek yapmış ama bunları koparacağım. Hiç. Buralar acayip karışık. Sümüklü böcekler de o kadar çok ki yiyecekler beni. O kadar çok, o kadar büyük ki.
Evet, soğanlarım, baksana soğanlara sümüklü böcekler yapışmış, keseceğim uçlarından. Öyle yapmam gerekiyor herhalde. Bu ahududum da almış başını gidiyor. Bakalım ne olacak. Vallahi sümüklü böceklerden Allah, salyangoz her taraf dolu. Aa, ben bir şeyler ekmiştim buraya, bunlar da çıkmış. Bakacağım ne yabani mi? Böğürtlen de de böğürtlen burada pek büyümemiş. Pazı şey yapmış. Allah, bütün her şeyim batmış. Hepsi. Bak kurumuş çiçeklerim, sardunyam kurumuş, kesilmesi gerekiyor. Sonra temizleyince bir daha keserim artık. Kısmet. Her şey nasip kısmet. Evet, bahçemin bütün çiçeklerim şey etmiş. Ay zeytinim de valla soğuktan herhalde şey yapmış. Kurumuş hepsi. Bu sene çok soğuk etti burası. Kar da yağdı, soğuk da. Çilek varmış burada. Buralar temizlenecek, kazınacak. Çiçeklerim bu halde buradakiler. İçeriye hiç girmeyeyim, içerisi ana baba günü. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. İşte eve geldim, temizlik yapıyorum. Evi iki katlı, üstten aşağı iki odada olsa süpürdüm, temizledim. Salyangozlara bir bakar mısınız? Bunlar da yiyecek tabii ki ama bu kadar fazla yapmasaydınız ya. Soğanlar, taze soğanlara yazık etmişler. O şeylerin içinde de maydanoza giya gelmezmiş sümüklü böcek. Kim dedi ki gelmezmiş? Her şey geliyor. Arkadaşlar sümüklü böcek her şeye konuyor. Şu ahududu zaten arsızdır. Hemen bak açmış. Kaynım bunları İsviçre'den getirmişti bana. Fide olarak, Allah razı olsun. Büyümüştü. Burada nasıl olmuş ahududu arsızdı, büyür. Ama o böğürtlen büyümedi. O çok değişik cins bir böğürtlendi. Her şey kurumuş. Ee, dört ay, beş aydan beri burada yokum. Şey, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Zaten bundan sonra böyle gidip geleceğiz. Gidip geleceğiz. Kışın kimse olmuyor. Yalnız kalıyorum. Ben de yalnızlığı pek sevmem. Orada da çocuklarım var, yavrularım orada. Onlarla daha mutlu oldum.
Çimlerine bak, eşim daha kesmedi çünkü yağmurlu hava. Şunları bugün koparacağım. Çamaşır asamam, sümüklü böcekler sarılır çamaşırlarıma havada böyle ama çekmesi lazım. Size hayırlı günleriniz olsun. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Her şey çok güzel. Ah, köpeğimiz de burada, çapulcumuz da gidiyor. Köpeğimiz de gidiyor. Az önce sesleniyor bana ama alışverişe gitmedim. Gidince bakacağım. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Çok teşekkür ederim her şey için.